Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evin içindeki huzursuzluğu ve sıkıntıyı ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Bu işlem İbranice 61 ayet diye yazılır ve birçok şeye fayda eder. Bu yazdığımız yazıyı bilgisayar çıktısı olarak alalım ve bilgisayar çıktısı olarak aldığımız ekran görüntüsüyle evinizin içinde herhangi bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde olumlulukları göreceksinizdir. Ama ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem huzur getirmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Eğer huzursuzsanız, kendinizi kötü hissediyorsanız bu hazırladığımız kağıdı yanınıza taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte çok büyük faydasını göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın ve yanınıza taşıyın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.